Bir sabah ormanın derinliklerinde Pars ve Alfa için yeni bir macera başlıyordu.
İşte burası. Denemeler için mükemmel. Bir gün Alfa, biz de oraya gideceğiz.
Gökyüzüne ulaşmak mümkün mü, Pars?
Pars, icatlarını sadece hayal etmekle kalmamış, planlarını da çizmeye başlamıştı.
Kanatlar güçlü olmalı.
Ve işte ilk küçük adımlar başlıyordu.
Böyle mi olacak, Pars?
Evet Alfa, tam olarak öyle.
Onların gözünde küçük bir tahta oyuncaktan fazlasıydı.
Hazır mısın, Pars?
Evet, uçuyor. Çuçuş, gerçekten uçuyor.
Bazen düşmek de en güzel adımdır.
Bir daha deneriz Pars. Pes etme.
Haklısın Alfa. Pes etmek yok.
Birlikte daha büyük hayallerin peşine düşeceklerdi. Geceleri bile hayalleriyle meşguldüler. Alfa kabloları birleştirip bağlantı yapıyor. Pars ise projelerini temize çekiyordu. Küçük makine ışık saçtı ve ikisi de gülümsedi. Yeni gün, yeni umutlar getirdi. Bu sadece başlangıçtı. İlk adımlar atıldı. Yolculuk yeni başlıyordu.